Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Aslan Burcu ile devam ediyorum arkadaşlarım. Ee, bir altı Kasım haftası sevgili aslanlar. Ee, bakalım <clears throat> sizi neler bekliyormuş arkadaşlarım. Evet, geçen hafta, yani geçen gün e, tarotla devam ettik. Bu hafta kahvedeyiz. E, burçlara özel kahve ve tarot bakımlarımızı görmek için kanalımızın içeriğine girebilirsiniz arkadaşlar. Ve aklımdaki kişi bakımlarını da kanalın içeriğinden bulabilirsiniz. Evet Aslan Burcu'm, e, herkes izleyebilir. Beğeni atan ve abone olan bütün arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet, niyetiniz niyetim olsun Aslan Burcu'm. Hadi bakalım. Kolektife bir bakım. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Ayrıca Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aslan Burcu'm böyle e, bir vade önce gittiğin bir yerde, yani e, bir ortam olabilir, bir ev, bir hane olabilir. E, birilerinin nazarına gelmişsin ama bunlar açıkçası iki kişi diyor. Bunlar açıkçası böyle birazcık böyle e, yılan karakterinde çıktı. Sinsi yılan karakterinde birileri e, birazcık böyle yoluna taş koyulmuş gibi gözüküyor. Yani üzerindeki ağırlıktan kaynaklı yoluna taş koyulmuş gibi gözüküyor. Biraz patavatsız birisi arkadaş, arkadaşım. Yani böyle e, ağzı, e, suratı var, çirkin bir surat ama dili de uzun, patavatsız bir tarafı da var olarak gözüküyor. Ancak e, etrafını çevreleyen bu yılan e, tamamen ikiye bölünmüş. Direkt olarak ikiye bölünmüş diye verdi arkadaşım. Yalnız ne olursa olsun senin için burada çok temiz ve belirgin bir anahtar verdi bakın. Hatta şöyle göstereyim, elimin ucunda görebilecek misiniz? Şurada bir anahtar var. Ee, anahtar bir işinizin çözümü ama böyle bir kişi anahtarı arkasında tutuyor. Yani size destek olacak birisi olabilir, desteğini göreceğiniz bir kişi olabilir. Sizin sıkıntınızı çözecek bir kişi olabilir ama sıkıntı şu an kişinin arkasında bu anahtar. Yani e, kişi şu an elindeki imkanları da göstermiyor olabilir. Ya da sen destek olacak o kişiyle bir iletişime geç, geçmemiş de olabilirsin. Üstünde de bir kaplumbağa var. Sanki daha önce söz verilmiş de süreç biraz yavaş ilerliyor gibi. Ancak burada verilen sözde tutulacak anahtar tertemiz çıkmış arkadaşım. Hatta sana söz veren bu karakterin isminin ya da soy isminin içinde E harfi olma ihtimali de çok yüksek olarak veriyor.
Devam ettiğimde burada da bir K harfi verdi. Ee, K harfi ile alakalı, e, burada, e, böyle biriyle konuşuyorsun ama böyle açıkçası bir bağ yok. Sanki sıfırdan tanıyacağın birisi. Sanki böyle sıfırdan hayatına girmeye çalışacak birisi gibi. Böyle, e, bir bağınız yok açıkçası ve temiz bir yerden geliyor. Yani, e, geçmiş temiz demek, yani ilişki yok demek arkadaşım. Şuradan bir ilişki yaşamamışsın. Temiz bir yerden geliyor, karşına çıkacak. Bu kişiyle oturup bir konuşma yapacaksın. E, niyetini öğrenebilirsin, niyetini değerlendirebilirsin. Ancak bu konuşmada senin birazcık böyle özgüvenini yükseltecek gibi gözüküyor arkadaşım. Devam ettiğimde Niğde'nin N'sini verdi ama aklı ikiye bölünmüş, aklı çatallaşmış bir kişi var. Yani kafası karışık, emin olamayan, e, ve aklı, e, ikilemde, mantıken ikilemde kalmış bir kişi. Elhamdülillah. Ve burada arkadaşım beş vakte kadar bu kişi zihin olarak o karmaşalı durumdan kurtulacak. Kurtulacak ve sizinle de güzel bir konuşma yapacak. Ee, bir müzik çalar çıkmış ve dokuz rakamı çıkmış en dipte, şurada. Müzik çalar dediğim şey yani böyle bir, e, gitar gibi, keman gibi, saz gibi dokuz, e, rakamı vermiş orada da. İç tarafında, e, E harfi ve şurada da A harfi çıkmış arkadaşım. dokuz vade içerisinde isminde ya da soy isminde E harfi ya da A harfi olan bir kişi varsa bu sende de olabilir. Bu harfler sende de olabilir. dokuz vakte kadar böyle bir ya bir kutlama yapıyorsunuz ya da bir olayın mutluluğunu yaşayacaksınız arkadaşım. Çünkü iç taraf kesinlikle tam manasıyla aydınlık olarak vermiş arkadaşlarım. Evet, peki dilekler tutulsun Aslan Burcu'm. Hadi bakalım. Bakalım dileğin gerçekleşecek mi? Ve aktıkça da bize işaretleri versin diyelim. Öncelikle dileğin gerçekleşiyor. Elime damladı. Ee, gerçekleşiyor. Ee, hatta böyle aniden gerçekleşecek gibi gözüküyor arkadaşım. Ani gelişmeler yaşayacaksın. Bakın şu fil. Fil verdi. Böyle boynunu uzatmış, boğazını uzatmış. Üstünde de bir horoz arkadaşım. Ee, maddiyatla alakalı. Horoz zaten müjdedir. Fil de zaten berekettir arkadaşlar. Burada çok büyük bir nasip geliyor size. Büyük bir iş kapısı, büyük bir para, beklenen bir para ya da beklenmeyen bir para. Ama dileğin gerçekleşecek. Maddi anlamda fil, e, böyle birazcık uçta, an meselesi ama çok büyük. Umduğundan daha güzelini yaşayacaksın inşallah yakın vade içerisinde.
Ve arkadaşım burada bir kişi seni eliyle tepeye çıkartacak. Yani bilemem gururunu okşar, güzel bir söz kullanır ya da seni över ya da sever. Ee, bir patron gibi görmüyorum da daha çok bir gönül bağı gibi. Sanki böyle sizi tutup zirveye çıkartacak. İstediğiniz, beklediğiniz adımı atacak. Bakın sizin elinizde bir çiçek, bir buket çiçek. Bir buket çiçek böyle iç tarafa doğru dönük. Bu sizin elinizde duruyor. O kişi de bu tarafta arkadaşım. Bir adımıyla, eylemiyle, bir konuşmasıyla sizi çok çok yüce-, yüceltecek. E, dört rakamı vermiş orada da. E, gerçekten de böyle zirvede hissedeceksiniz kendini. Çok da mutlu olduğun bir ambiyans olacak diyor. E, bu kişiyle alakalı etrafında hayır diyen ya da uzak dur diyen birileri var ise eğer, e, büyük ihtimalle de onların üstüne basacaksın. Yani, e, kişinin hamlesi ya da hareketi senin o kişilerin sözünden çıkmana ya da üstüne basmana sebep olacak arkadaşım. Basıyorsun üzerine çünkü. E, bu kişiler de bunu duyacak zaten ama duyması da çok da umrunda olmayacak. Çünkü gözün, e, aşağıdan başkasını görmüyor. Hatta kişinin kafasında bir taç, senin kafanda bir taç. Kral kraliçe gibi açıkçası. E, gerçekten sizi onure edecek ya da gururlandıracak bir adımı olacak. Çepeçevre olan dünyanda, e, en çok seni mutlu edecek olay da bu gibi gözüküyor arkadaşım. Sevinçle gözyaşları akıtacaksın diyor. Evet. Sevgili aslanlar, haydi bakalım arkadaşlarım, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün. İsmini zikredebilirsiniz, yüzünü hayal edebilirsiniz aklınızdaki kişinin. Ee, o kişinin niyetine soracağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyeceğiz. Haydi bakalım, alma verme dengesinde kalarak emeğimize saygı duyup beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. İletişim ne zaman olacakmış, bize zaman versin. İki kişi karşı karşıya geliyor burada. Dört rakamı verdi arkadaşım. Bakın ikiniz de karşı karşıya geliyorsunuz. Şu altta bir dört rakamı var. Ee, şöyle bir bakayım. Ee, başka bir şey var mı? Yok. Senin de kafanda soru işaretleri, onun da. Ama, e, bu soru işaretlerini bitirmek için konuşacaksınız. dört gün, dört saat ya da dörtlü bir tarih içerisinde bu kişiyle iletişiminiz olacak olarak veriyor arkadaşlarım. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.